Ve bu hafta iyilik yapma ne oldu?
Abi biz 7-1'de
Şımardık şımardık vallahi.
Abi futbol rağbete izin vermez. Disiplin, disiplin, disiplin.
Adam kalesi geliyor.
Ya sürücüler.
Yemin ederim. Süper.
Aferin Sami.
Abi zaten olmasa maç farka gidiyor.
Güray geri dön, Güray girme.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Aferin Sami.
Aferin Sami.
Vallahi Sami.
Abi son pozisyon hadi. Yaz onu.
Ne yapacaksın ya?
Hadi be. Abi.
Hadi Murat abi.
Hadi Murat abi.
Ha, ha, hadi abi, tam cemre.
Kaleye çek kaleye.
Direkt aferin vur kale.
Süper.
Güzel, güzel, güzel. Hadi bir dahaki hafta inşallah.
Yenmediğimiz müddetçe böyle oyun için sakin ol. Ki her zaman önde olursan sıkıntı yok. Ben sakin ol.
Abi
Biz gibi gerilmiyoruz. Üç fark önde.
Abi ya sizinle
Anahtarı alsana oradan. Anahtar orada mı?
Sakin oyun. Her hafta yeniliyoruz.
Doğru. Anahtar sen mi alacaksın?
Son 15-20 dakika. 5 fark önde. Ama
Abi anahtar
Ya hocam,
Yunus, Allah aşkına Yunus çıktığı zaman kaç farklı önde?
Anahtarları bırak.
İki fark önde, üç fark önde. Anahtar içeri verdim oğlum.
Ayağına sağlık.